Evet, bugün bir Kasım iki bin yirmi dört. Şu anda şu heykel var. Aslında bu bir sanatçının heykeli ama insanlar sanatçılarını, kahramanlarını parklarda taçlandırmışlar, heykellerini yapmışlar, insanlara sunmuşlar. İnsanların ve toplumun tanımasını sağlamışlar ve değer vermişler. Tabii bizim de kahramanlarımız, her şeyimiz çok ama maalesef biraz bu konularda geri kalmışız. Park, e, buraya bir park düzenlemişler. Hemen karşıda nehir var şöyle. Oturak ve oturacak yerler var. Bu park da yeni yapılıyor. Tamamlanıyor. Karşı tarafta işte kilise falan var. E, burası da tabii opera binası, sanat binası. İnsanlar bir değer katmışlar, bir katma değer oluşturmuşlar ve topluma sunmuşlar. Evet, burası Cerepovets, Rusya. Buradan bir demet anı olsun, bir kesit olsun. Herkese selamlar. Evet, saat sabah yedi otuz yedi. Ben de işe giderken böyle bir hatıra olsun dedim. Hem sunayım hem de takdim edeyim hem de e, görülsün ve düşünülsün ne yapmamız gerektiğini biz de hızlı karar verelim, biz de atılım yapalım. Hayat güzellikleri sunmaktan, yaratmaktan ve onları yaşamaktan geçiyor. Tabii en önemli şey de insan olmaktan.